Şey diyor, erkekler diyor güçlü kızları sevmez. Bak Metin'e diyor, beni seçmedi, aileyi seçmedi, Büşra'yı seçmedi diyor. Olay zaten benim güçten korkar mıyım ben? Ben sizle her türlü baş ederim ama güçlü kadından korktuğumdan değil olay. Su çok güzel. Bak öyle bir kavgamız olmaz. Bir duruşu var, bir net yani.
Anlaşırsınız mı? Birbirine...
Doğru yerde konuşuyor. Yani yorum yaptığı anda doğru an, anladın mı? Hani boş konuşmuyor.
Aynen öyle.
O, bak, onun konuşunun arkasında dururum.
Galada gösteriş mi yaptı acaba?
Ben ama çok gösteriş yaparım. Bunu daha çok göreceksiniz. Bu hiçbir şey.
Gelirim. Hayatın içinde her şey
Demedik.
Gitmek istemiyorum.
varsa benim de içimde sen varsın. Saparsam kaçarsam tut, bırakma yükümde derdimde aşktır.
Ben de gitmeni istemiyorum ama.
Hayatın içinde her şey varsa benim de içimde sen varsın. Saparsam kaçarsam tut, bırakma yükümde derdimde
Veya ben bilekliğimi aldım. Şans bilekliğimi.
Bir libido mevzusu ha.
Şimdi bu sende kalacak. Moru da bende kalacak. Baktıkça beni hatırlayacaksın, tamam mı?
Anlaştık.
Beni temsil edecek.
Tamam. Hiç çıkarmayacağım.
Bizi yani.